Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli, dul, yetim aylıklarına dev müjde. Hükümetin planı ikinci Erbakan zammı maaşı 2000 TL'den az olanlar çok sevinecek. Hükümetin asgari ücrete yapmış olduğu zammın ardından gözlerin çevrildiği bir diğer grup emekliler. Beklentiler son zam ile yükselmişken oranlı artış yerine seyyanen zam formülü çok konuşuluyor. Emekli maaşlarında yapılan son düzenleme ile 1500 TL altı maaş alan kimse kalmamıştı. Pandemi döneminin ilk günlerinde atılan bu adıma benzer ikinci bir adımın Ocak ayı içinde atılabileceği de konuşuluyor. Bu defa sınır rakamın ise 2000 TL olacağı gündemde. İşte ilk kulis bilgileri sizlere geliyor. Asgari ücret için alınan tarihi zam kararı vatandaşları bir nebze olsun rahatlatmıştı. Özellikle asgari ücretle çalışan 7 milyon ve ailesi zam kararıyla rahat bir nefes alırken bu adımın ardından gözler memur ve emekli maaşlarına çevrildi. Memur ve emeklilerin maaşlarına iyileştirme olacağına ilişkin açıklamalar yapılırken işçi ve esnaf emeklileri de kendileri için atılabilecek adımları merak ediyordu. Hükümetten gelen kimsenin endişesi olmasın, hiçbir kesim enflasyona ezdirilmeyecek açıklaması ise vatandaşları rahatlatmıştı. Asgari ücrete 1990'lı yılların sonunda Erbakan tarafından yapılan %125'lik zammın ardından %50'lik 2021 zammı ikinci rekor oldu. Son 20 yılın rekoru kırılırken maaşlar birden 1400 TL'den fazla artış yaşandı. Emeklilere de bu oranda olması bile çok ciddi bir zam yapılacağı konuşuluyor. Gündemde ise seyyanen zam formülü olduğu ifade ediliyor. Emekliler için konuşulan rakam ise maaş üzerinden düzenleme. Maaşı 2000 TL'den az olanlar, emekli aylığı 2000 TL'den az olanlar için doğrudan zam formülünün devreye girmesi bekleniyor. Ocak ayına kadar çıkarılması muhtemel bir düzenleme ile maaşı 2000 TL'den az olan tüm emeklilerin aylıkları bu seviyeye sabitlenecek. Ayrıca tüm emekliler için ise seyyanen zam ihtimali de söz konusu. Yeni Şafak gazetesinden Nurbanu Aras emeklilere yapılacak zam ile ilgili köşesinde şu ifadelere yer verdi. Asgari ücretlinin 2022 yılında alacakları ücret zammı ile refah seviyesinin yükseltilmesinin ardından gözler ikinci aşamada emekliye yapılacak zam oranında olacak. Bu kapsamda 2000 liranın altında emekli maaşı alan kimsenin kalmaması için çalışma yapan hükümetin gündeminde emeklilere seyyanen zam da var. Yeni yıla birlikte ayrıca emekli maaşlarına enflasyon farkı da eklenecek.
Ek zamlı net maaşlar ne zaman belli olacak? TÜİK 3 Ocak tarihinde enflasyon oranlarının açıklanacağı ve emeklilerin enflasyon ile alacakları maaş zammı belli olacak. Diğer zam formüllerinin de 3 Ocak tarihinden önce veya hemen sonra duyurulması bekleniyor. Gözlerimiz tamamen ve kulaklarımız bu haberin üzerinde. Bütün emeklilerimize, dul, yetim aylığı alanlara ve memurlara hepsine güzel haberler duyurmak için bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizim haberlerimizden an be an haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, saygılarımızı sunuyoruz. Haberler geldikçe sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz.